Ölüm bir kapıdır. Sessiz açılır, sessiz kapanır. Ve kimse geri dönüp ne gördüğünü söylemez. İnsanlar hep merak etti. Ne oluyor? Nasıl oluyor? Sonra ne başlıyor? Kur'an'a göre ölüm bitiş değil, ayrılıktır. Beden dünyada kalır. Ruh başka bir aleme çekilir. Bu ayrılık gözle görülmez ama gerçektir. Ve insan bu yolculuğa yalnız gider. İlk an insanlar için saniyedir. Ruh için ise başka bir ölçüdür. Çünkü zaman bu kapının ardında farklı çalışır. Ölüm anını yaşayan pek çok insan geçici geri dönüşlerde bir cümle kurar. Işık vardı, ses vardı. Bir şey beni çağırdı. Yukarıdan bakıyordum. Bilim bunları oksijen eksikliğiyle açıklar. Din ise bu anı ruhun bedenden ayrılışının ilk adımı olarak görür.
Dünya için biter, beden için değil.
İlk saatlerde vücut soğur.
Kan alt damarlarda toplanır. Kaslar sertleşir, sonra gevşer.
Haftalar içinde yumuşak dokular gevşer. Organlar erir. Kaslar yok olur.
Aylar bozulmayı, yıllar kemiği getirir. Geriye sadece iskelet kalır. Elementler toprağa geri karışır. Beden toprağa döner. Bazı ruhlar için berzah geniştir, huzur verir.
Diğerleri için ise dar ve karanlıktır.
Kur'an buna kabir azabı ve nimeti der. Ancak buradaki azap ateş değildir.
Bu yüzden en sarsıcı sorulardan biri şuradır. Ruh bedenini özler mi? Cevap nettir. Ruh kendi bedenine dönecektir. Peki ne zaman? Dışarıda dünya döner.
Devletler yıkılır, yenileri kurulur. Savaşlar olur. Teknoloji değişir. Ama mezarın içi aynı sessizlikte kalır. Berzah'da zaman başka türlü işler. Kur'an bir gün 50.000 yıl gibidir der. Bu oran zihinleri karıştırır. Ölüm sonrası zaman insan aklıyla ölçülemez. Cevap kıyamete bağlıdır. Kıyamet ise kimseye açıklanmamıştır.
Bir gün sur üflenecektir. Gök yarılacak, dağlar yürütülecek, denizler taşacak, gezegenler sarsılacaktır. Ateşler sönecek, yıldızlar düşecektir. Kainatın büyük düzeni kendi üzerine kapanacaktır. Bu hem bilimsel hem metafizik bir senaryodur. Bilim evrenin ölüm modellerinden bahseder. Büyük çöküş, büyük donuş, büyük yırtılış. Din ise tek kelimeyle anlatır. Kıyamet.
Bilim, evrenin ölüm modellerinden bahseder. Bu sahnede bütün ruhlar çağrılır. Toza dönüşmüş bedenler yeniden kurulur. Genetik, toprak ve ilahi emir bir araya gelir. Ruh ile beden tekrar birleşir. Bu birleşme insanın en eski hafızasını da geri getirir. Bu yüzden hesap günü kimse konuşmaz.
Artık dünya yoktur. Ölüler dirilmiştir. Mizan kurulmuştur. Amel defterleri açılır. Melekler unutmaz. İnsan saklayamaz. Diller susar, eller konuşur, ayaklar şahitlik eder. Bu Kur'an'ın kendisidir. Ve insanın karşısına en soğuk soru çıkar. Ben kimdim? Beden mi, ruh mu? Yoksa ikisinin birlikte olduğu bir sır mı? Cevap tam burada belirsizleşir. Çünkü Kur'an insanı bilinmeyen bir şeyden yarattığını söyler. Bu bilinmeyen insanın kendisidir. Sonsuza bakan boşluk. Ölüm burada bitmez. Asıl başlar. Çünkü cennet ve cehennem ölümden sonra değildir. Ölüm onların kapısıdır. İnsan o kapıdan yalnız girer.